Çay, hem çay üreticisi hem çay işçi olarak bu desteğe, bu mitinge Özgür Özel'in haklı yürüyüşüne destek vermeye karar verdik. Çay da işçi de aynı sorun ortak beraber geliyor. İşçinin sorunuyla çayın sorununu ayırt edemeyiz. Biz burada hem çayla geçiniyoruz hem ürettiğimiz çayla, ürettiğimiz çayla işliyoruz, üretiyoruz, ülkeye de katkıda bulunuyoruz. Biz sesimizi duyurmak için bugün burada yine işçi arkadaşlarla toplandık. Dileğimiz bizim de sesimizi duymaları. Üç gün önce desteği işçileri makamlara şey yazıyorlar, dilekçeler yazıyorlar. on iki ay çalışmak için. Bize söz veren iktidar, reisimiz, Rize'nin evladı söz verdiği halde, talimat verdiği halde bu sözü neden yerine getirmiyor?
Hakkımızı istiyoruz, alın terimizi istiyoruz. Yani e, her şeye zam ederek bizim çayımıza on yedi lira vermek çok haksızlık. Çok büyük haksızlık. Hakkımızı istiyoruz. Çok az, en az yirmi beş T L istiyoruz. En az.
Çayımızı oyuncak ettiler diyorum. Hiçbir hiçbir şekilde hiçbir şekilde bizi düşünmediler. Biz önce para ödeyip gübreyi biz paramızı ödüyoruz. Hep borç, hep borç. Mayıs çayına beş kuruş kalmıyor kimsenin eline. Hiç kimseye kalmıyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Yani bizi, bizi mahvettiler. Tüm herkesi. yedi bin liraya, on beş, on beş liraya çay sattım ben, on beş liraya. on beş liraya çay sattım. Yani aç kalan insanı, yani kuru ekmek yiyeni açlıktan saymayını herkes sizi sofradan atarlar yani. Hep çay, çay üreticisini sofradan attılar.
İthal çaya dur. Organik çaya devam. İki dudak arasında çaya zam verilmez. Toplanır, öyle verilir.
Organik, organik çaydan bahsedilmiyor. Organik fiyatı iki senedir belirlenmemiş. Eski fiyattan veriyorlar. Organikten neden bahsetmiyorlar acaba? Çok merak ediyoruz.
Valla otuz sekiz bin liralık gübre aldım. yüz bin liradan fazla şey verdim. Ee, yemeğe verdim. Öğlen yemeğiyle döndüm, bana ne kalacak? Bundan yirmi sene önce şu andaki çayı sattığımız çayın onda biri kadar çay satıyorduk. Alışveriş ediyordum. Şimdi pazar yerinden zor alır.
Soğuğu var. Bu
Çay, çay parası pul parası oldu. Çay parasıyla geçinemiyoruz. on yedi lira hiç kabul edilemez bir fiyattır.
Zenginlerle yürüyeceğiz demektir.
Asla kabul etmiyoruz.
Bunu kabul etmiyoruz.
Çay geliriyle çocuk okuttuk, ev aldık, geçindik.
Bakın orada bir amca dedi ki bana, eskiden bir kilo çay satardık, bir kilo zeytin alırdık.
Ama şimdi ana gelir değil, yan gelir oldu. Harçlık oldu çay parası. Bu kabul edilecek bir durum değil.
Doğru mu?
Bizim çayımız dünyada stratejik bir üründür.
Bakın Türkiye, duyun bu sesi.
Yok dünyada üzerine kar yağan çay yok.
Eskiden bir kilo çay satardık, bir kilo zeytin alırdık.
Ve biz bu çay fiyatını kabul etmiyoruz. Gerçek değerde çay fiyatı açıklansın.
Doğru mu? Şimdi burada on iki buçuk yapmışlar, sonra geri almışlar.
Çaylar Özgür Özel e, diyor zaten, gerek yok.
Ya arkadaş, bu nasıl iş?
Ondan yani üç yüz lira zeytinin kilosu, on gram zeytin alıyoruz.
Türkiye'nin en pahalı ekmeği Rize'de. Türkiye'nin en pahalı ulaşımı Rize'de.
Çocuklarımız bu çay parasıyla et yiyemiyor.
Her şeyin pahalısı Rize'de.
Gıda yiyemiyor.
Ama çaya para vermeye gelince on yedi lira.
Çocuklar hasta. Hep düştü.
Olmaz, olmaz.
Yani ne yapacağız? Bu durum bizi hiç, yirmi beş lira olsa bile bize hiç yetmez.
Çaykuru varlık fonuna devrettiler.
yirmi beş lira olsa bile hani onun zahmeti, hani, hani onun çizmesi üç yüz beş yüz lira bir çizme.
Milli bir varlığı ve Çaykur Sayıştay raporlarına göre, Sayıştay raporlarına göre beş milyar zarar ediyor.
Hani onun bezi, hani onun torbası, hani onun neleri var neleri. Ya hasta hasta çay topluyoruz.
beş milyar.
Niye? on yedi milyon para için mi?
Bu zarar kimden çıkıyor?
Memnun değiliz maalesef.
İthalattan vazgeçilmedi.
Çünkü ancak Afganlılara paramız yetiyor.
iki bin altı yılından bugüne kadar dört yüz yetmiş beş milyon dolar.
O da günlük peşin istiyorlar.
Yani on beş milyar T L'lik çay ithal edilmiş.
Yani yedi lira sekiz lira tonu. Yarıdan da daha düşük, ancak gübre ve işçi parasına yettirebiliyoruz.
on beş milyar T L ithale vermek yerine Rizeli bugün bir buçuk asgari ücrete kadar gerilediler.
Yani çok mağdur durumdayız. Asla bu on lirayla geçinemiyoruz. Kesinlikle. on lira maaş alıyorum, geçinemiyorum.
Ve bir gerçek var.
Çayım da yok, hiçbir şey yok.
Bir gerçek şu. Bir buçuk asgari ücret iyi dememiş.
Yok. Bir kilo et olmuş altı yüz lira. Et alamıyoruz, hiçbir şey yok.
Altı ay var, altı ay yok.
Bir senedir dışarıda yemek yemiş değilim.
Böylelikle Çaykur işçisi asgari ücretinde ayrıca Çaykur işçisinin artık
Ayıp, yuh, yazıklar olsun. Kızıyorum ya. Hakkımı helal etmiyorum.
Ben emekliyim, sıfıra sıfır, on bin liraya ne alabiliyorsunuz?
şimdi geldik üreticisinin sorunları.
Sarayın ışıkları trilyonluk biliyor musun? Ben on bin liraya ev bakıyorum. Güzel geldi, çok mutlu olduk.
Bir çay teklifi verdik.
Çay üreticisine yapılan haksızlıkları e, konuşuluyor, anlatılıyor.
Ver bakayım oğlum.
Daha derdimize derman.
Helal olsun. Biz isterdik ki, benim çayım yok. Biz isterdik ki Cumhur, eskiden Cumhurbaşkanı gelirdi, Başbakan gelir Rize'de açıklardı. Artık yüzleri yok bunu açıklamaya.
Geçenlerde kuru çay aldım, satın aldım. Yaş çaya verilen para on yedi lira, kuru çayın kilosu yüz seksen lira. Artık pes yani. Bir Rizeli olarak artık utanç duyuyoruz. Yeter artık. Düşsünler yakamızdan.
Gerçek ve doğru çay fiyatını otuz bir Mart tarihinde yapılan seçimden önce Rize Pazar'da yirmi beş lira olması gerektiğini söylemiştim. yüz lira desteklenme verilmeli. Para! Kaç para? Bu sesi duyun. yirmi beş lira çay fiyatı ol. Biz kazanacağız. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyorum Genel Başkanımız.